YS-13 estetik, bebek ve bakıcı ve çok amaçlı kameramızı tanıtıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kutusu bu şekilde. Kutu içerisinden kamerayı çalıştırmak için gerekli tüm ekipmanlarımız çıkmakta. Kısaca şöyle göstereyim size. USB kablosu, alt taban ayağı, vidaları ve USB başlık şeklinde prospektüs de içerisinde. Şimdi kameramızı görüyoruz. Fizik olarak kameramızı göstereyim size. Bakınız. Sağ sol, aşağı yukarı hareket edebiliyor. Ses gidiyor ve geliyor. SD karta kayıt yapıyor. Yoosee uygulamasıyla çalışıyor. Full HD, Ultra HD bir kamera. Çok net ve güzel bir açıyla görüntü yakalayabiliyorsunuz. Estetik bir kamera. Telefondan, tabletten, bilgisayardan her yerden evinizi, iş yerinizi izleyebileceğiniz güzel bir kamera.